Geyhatu.
Tuz eksik değil değil mi?
Bu ne telaş hanımım?
Ah. Ertuğrul Bey'e sofra kurarız. Hatun kısmı sofrasıyla obasını cennet eder erlerine.
Bala Hatun da sofra kurulurken yine kaybolmuş.
Kaybolduysa kayboldu. Sana ne? Sana mı düştü? Sen işine bak.
Kusura bakmayın, geç kaldım. Bunca yük de sana kaldı.
Ne yükü Bala Hatun? Vazifemiz.
Daha yeni geldiniz. Nefes alamadan işe koydurduk seni.
Bunca yıl bu otağın yükünü ben taşıdım. Gönlün rahat olsun. Hem Osman Bey nasıl? Sakinleşti mi?
Osman Bey'imin keyfi yerindedir. Biraz obanın işleriyle meşgul olup dinlenecek. Geçen yıl o cenkten o cenge koşturmaktan göz uyku görmedi yiğidimin.
Oh, çok şükür.
Sofra hazırdır beyim.
Ellerinize sağlık kızlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırdır? Alnının akıyla Söğüt'teki veba illetinin yayılmasını önledin. Ondan ötürü mü keyfin yerinde?
Hem Söğüt'ten hem de İnegöl Kalesi'nden güzel haberler alırız beyim. Savcı yeğenim kaleyi hallaç pamuğu gibi atmıştır evvelallah. Vurduğu tokadın aksi hala suratlarında çınlarmış.
Sabaha kadar kırbaç sesleri eksik olmamış İnegöl Kalesi'nden. Nikola hiddetinden deliye dönmüş.
Alpbaşım, yiğit evladım savcı. Demirin tavında nasıl dövüldüğünü gösterdin Nikola'ya.
Nikola, gayri hindik peşine düştü mü? Kılı kırk yaracaktır bu yediği tokattan sonra.
Çok şükür. Gayrı obamız emin ellerdedir. Ertuğrul Bey'imiz başımızda, beylerimiz vazifesinde.
Şimdi herkesin her vakit olduğundan daha çok vazifesine dört elle sarılma vakti gelmiştir. Sadece beylerin, alplerin değil, hatunların da.
Buyruk sizindir beyim.
Buyruk sizindir beyim.
Buyruk sizindir beyim.
Hayır olsun bey babam. Senin bilip de bizim bilmediğimiz ne vardır?
İşittim ki Geyhatu ordusuyla yola düşmüştür. Söğüt'ü yakıp yıkmaya, kayıların soyunu kurutmaya gelmekteymiş. Birkaç güne kalmaz, nökerlerin nallarının sesinden kuşların cıvıltısının sesi işitilmez olur.
Evelallah balgayla subutay ettiğimiz gibi Geyhatu'ya da haddini bildirmesini biliriz babam.
Pusat dile gelene kadar yiğitliği kınında zapt etmeyi bilme vaktidir Osman. Halbuyken dili de en az pusatı kadar keskin bir elçi göndermek hasıl olmuştur Geyhatu'ya.
Eğer müsaade buyurursanız vazifeye ben talibim babam.
Vazifeyi bu sofrada bulunan beylerin hepsinin bir hakkın kelle koltukta yerine getireceğini bilirim. Lakin ben bu vazifeyi savcıya vereceğim. Gün doğmadan tez yola koyulasın savcı.
Buyurun başım üstüme beyim.